Merhaba sevgili aslan burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazır mısınız? Hazırsanız 11 Eylül haftası burç yorumumuzu yapacağım. Yükseleni Güneş ve Ay burcu aslan olan tüm aslan burçları enerjilerinizi gönderin bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacağız. Kartlarımız bizler için bir öngörüde bulunsunlar. Evet, biliyorsunuz zaten ben de aslan burcuyum. Yükseleni de aslan burcu olarak hem güneş burcu hem yükselen burcu. Kendi burcuma da bakmış oluyorum sizlerin vesilesiyle. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacağız sevgili burçtaşlarım. Para onlusu, adalet, değnek sekizlisi, kupa onlusu, para kralı, para beşlisi, kılıç kraliçesi, büyücü, kupa altılısı ve kılıç prensi. Evet sevgili burçtaşlarım, bu hafta bir şeyi mi tamamlıyoruz? Parasal bir konuda mutlu mu oluyoruz? Ya bir maddi bir durumda sanki bir rahatlığa kavuşacak gibi gözüküyoruz. Hatta bir eğlence yapabiliriz, bir kutlama, bir mutlu olduğumuz bir toplantı. Bir şeylerle, yani mutlu olacağımız bir şeylerle, birileriyle eğlenebiliriz. Güzel bir anımız gözüküyor. Güzel bir anı oluşturacağımız gözüküyor sanki. Artık neye seviniyorsak altı yorumlarınızı bekliyorum. Sevindirici bir haber de almış olabiliriz ama bir konuyu tamamlamışız yani sevgili izleyicilerim. Bazılarımız için bir mahkemeyi tamamlamış olabiliriz. Ondan sevinçli bir haber almış olabiliriz. Eğer ki mahkemede alacağımız bir maddi durum varsa onu alacağımız gözüküyor.
Eğer ki parasal bir durumumuz varsa onu elde edeceğimiz gözüküyor. Artık böyle terazilerin eşitlendiği gözüküyor. Yani eğer ki birileri bize haksızlık yapıyorsa artık adaletin yerini bulacağı gözüküyor. Eğer ki böyle birilerine bir ahımız varsa ilahi adaletin de yerini bulacağı gözüküyor sevgili izleyicilerim. Yani bu hafta böyle adaletli bir hafta gözüküyor. Biz hak ettiğimiz her ne varsa onu alacağımız gözüküyor. Çünkü bu zamana kadar her şey askıda kalmış. Yani ne yaptıysak olmamış. Bir şeyleri denemişiz olmamış, bir şeyler yapmışız olmamış. Belki hep bir mahkememiz sürüklenmişti. Sürekli bir dava açıldı ya da bir şeyler oldu, davalar ertelendi. Hep askıda kaldı. Bir türlü hakkımızı alamadık. Yani her şey askıda kalmış olabilir ama bu hafta o haberi alıp mutlu bir aile tablosu çizeceğimiz gözüküyor ve mutluluk yani doruklarda olacak. O kadar mutlu olacağız ki yani ağzımız kulaklarımızda olacak sevgili izleyicilerim. Ya ilahi adaletin bulduğunu, tecelli ettiğini göreceğiz ya da adaletle ilgili, imzalıkla ilgili bir durumumuz varsa, yani hak, hukuk, adaletle ilgili bir durumumuz varsa onlar gerçekleşecek ve mutlu olacağız. Bazen de bir düğünü de anlatır sevgili izleyicilerim. Bir imzalık konumuz varsa ya evlenmek istediğimiz biri vardı, onunla evleneceğiz. O bir kişi gelip belki bizlere teklif edecek. O kişiyle yeniden evleneceğimiz gözüküyor ya da evleneceğimiz, yeniden olmasa da evlenecek bir evlilik gözüküyor. Adaletle ilgili bir imzalı konumuz var. Yeni bir yuvaya gireceğimiz gözüküyor. Çocuklarımızla birlikte mutlu olacağımız bir hafta gözüküyor. Eğer ki de kimimiz ayrılmak istiyorsa belki bir konuyu tamamlıyorsunuz artık. Ayrılıyorsunuz, bitiriyorsunuz. Artık yeni bir konuya başlayacak da olabilirsiniz ama yine mutlu olacağınız, ailenizle mutlu olacağınız bir hafta olabilir. Ama daha çok yani evlilik de gözüküyor, evlilik gibi gözüküyor. Bu evliliğiniz her neyse evliliğiniz bir teklif gelecekse bu haftaki, eğer ki bir türlü bekliyorum da bir teklif gelmedi diyorsanız bu hafta bir teklif geliyor, evlilik teklifi ve mutlu bir aile tablosu gözüküyor. Evlilik var sevgili izleyicilerim, bazı aslan burçlarına çocuklarınızla birlikte belki de evliydik, ayrılmıştık. Yeniden birinin teklifini bekliyor olabiliriz. O kişiden teklif geliyor ve çocuklarımızla, hani çocuğunuz da varsa çocuklarla birlikte mutlu olacağınız gözüküyor. Bir konuyu tamamlayacağınız, yani eksik bir yanımızın tamamlanacağı gözüküyor. Ve bu evlilik de uzun vadeli, sağlam, ayağımızı sıkı sıkıya yere sağlam bastığımız, bolluğun, bereketin geldiği huzurlu bir evlilik gözüküyor sevgili izleyicilerim.
Evet, ya da dediğim gibi bu iş konusuysa da veya da aşk konusuysa da hani yeniden evlenecek gibi değilsek de ilahi adaletin yerini bulduğunu görüp de mutlu olacak olabiliriz. Belki mahkemelik durumdan bol yüksek miktarda bir ücret gelecek, yani maddi bir para akışı gelecek, ona mutlu olacağınız, artık adaletin yeri bulduğu veya da hak, ilahi adaletin yerini bulduğu bir para kralına dönüşeceğiz gözüküyor sevgili izleyicilerim. Her ne konusuysa yani sapasağlam bir duruşumuzun olacağı, maddi manevi bir rahatlığa kavuşacağımız gözüküyor. Şu her ne konuda yoksun olduysak, bizi bırakan, bizi terk edenlerin belki onların ödeyeceği bir miktar olabilir sevgili izleyicilerim. Bizi birileri bıraktıysa, bu zamana kadar yoksun kaldıysak, arkasını dönüp gittilerse artık biz de gardımızı alıp da bir mahkeme açtıysak bu durumlarımızda bir davamız varsa o davadan gelecek bu paralar sevgili izleyicilerim daha çok böyle gözükmüş. Ve şu hep havada kalan haberler demiştim. O haber gelecek demiştim ya. Sihir gibi birden hiç beklemiyoruz sevgili izleyicilerim. Birden tamamlanma gerçekleşecek. Sihir gibi, büyü gibi hayatımıza o haber gelecek ve mutlu olacağımız gözüküyor. Geçmişten gelen haber, yani geçmişin mutluluğu. O kadar özlemişiz ki bu mutluluğu bizim. Yani artık tamamlanmaya ihtiyacımız varmış. Bir yerimiz yarım kalmış. Hep bu konuları düşünmüşüz. Hep bu konuları düşündükçe öfkelenmişiz. Bir yanımız yarım kalmış. Yani bizi terk eden, geçmişte terk eden insanlar hak, adalet yerini buluyor. İlahi adalet ve de hak, hukuk yerini buluyor gözüküyor. Ve maddi manevi biz bir doyuma ulaşacağız ama birden olacak. Bakın büyücüyle sihir gibi birden artık sonsuz bir şekilde mutluluğumuz geliyor. Şu öfkelendiğimiz konudan, parasal konuda öfkelendiğimiz durum iyileşiyor gözüküyor. Sevgili izleyicilerim, hadi gözümüz aydın. Yalnız bu para konusunda bizi biraz kışkırtabilirler, kavga edebilirler. Hani hak etmedim bu parayı diyebilirler. Veya da bizi sinirlendirecek bir şey bulabilirler bu geçmişteki insanlar. Bu öfkemize hakim olalım. Hiç gerek yok. Çünkü hak, hukuk, adalet, her şey ilahi adalette yerini buluyor. Maddi manevi biz mutluluğa tamamlanıyoruz. Yani mutluluğa eriyoruz, tamamlanıyoruz bir konu ve uzun vadeli olacak bu konu, unutmayalım. Öfkelenmeye gerek yok sevgili izleyicilerim. Güç. Bakın güç elde edeceğiz artık. Güç. İş konusunda çok güçleneceğimiz gözüküyor. İş, meslek, kariyer kartlarımızda elime aldığım kart güç çıktı ve dünyamızda güçleneceğiz. Görüyor musunuz? Büyü gibi büyücünün ve haberlerin altında askıda kalan şeyler bir anda olacak ve dünyamızda tamamlanacağız ve güçleneceğiz gözüküyor. Sevgili izleyicilerim, kartları daha açar açmaz konuşuyorum. Çok gelmiş, almalı mıyım bilmiyorum ki, çok fazla gelmiş. 3 tane gelmiş, bir tane almak istiyorum sadece.
Yani bazı konuları artık tamamlıyoruz. Bu hafta sanırım artık tamamlanma haftası sevgili izleyicilerim. Askıda kalan her konumuzun teker teker tamamlanacağı ve artık bu geçmişte bizi eksik bırakan, geçmişte yarım bırakılan konularımızın tamamlanacağı gözüküyor. Sakın öfkelenmeyin, sakın kavga etmeye kalkışmayın sevgili izleyicilerim. Bakın yenileniyoruz. Dünyamız yenileniyor güçlü bir şekilde hem de. Görüyor musunuz? Anlatmaya bile kartların enerjileri çok güzel. Yani anlatmadan daha hepsi birbirleri nasıl güzel onaylıyor. Güç, kuvvetli iç güç. Sert yargıdan kaçın, affedicilik ve şefkat. Evet, bu konularımız tamamladıktan sonra güç elde edeceğiz. Artık affedelim, salalım gitsin sevgili izleyicilerim. Her ne konusuysa zaten bize düşünürsek arka planda bir bilgisayarı düşünelim. Arka planda çalıştırmaya gerek yok insanları düşünüp de. Bitmiş bir olayı kesinlikle arka planda çalıştırmamaya çalışalım sevgili izleyicilerim. Boşta yere güç harcamayalım. Zaten çok güçlüyüz. O insanları konuyu bitirdikten sonra güçlü düşünmeyelim, gücümüzü de düşürmeyelim. Affedelim ve insanlara karşı daima şefkatli olalım. Hiç gerek yok münakaşaya girmeye de. Şuradaki münakaşaya gireceğiz galiba. Bizi sürükleyebilirler. Şu geçmişteki insanlar, sakın güçten düşmeyelim. Affedelim, bağışlayalım, salalım gitsin sevgili izleyicilerim. Çünkü zaten maddi ve manevi rahatlığı biz elde edeceğiz gözüküyor. Şu gardımızı alacağız zaten. Geri adım atmak yok. Evet, dünya kartı. İyi yapılmış bir iş, neşe, mutluluk ve minnet, aydınlanmaya giden yol. Artık önümüz aydınlanıyor sevgili izleyicilerim. Dünyamız aydınlanıyor. Yaptığımız her iş artık ödüllendiriliyor gözüküyor. Hadi buradan da benim müjdem olsun. Müjdemi vereyim ben size. <laughs> Müjdeyi vereyim size. <laughs> Alt yorumlarınızı bekliyorum sevgili izleyicilerim. Böyle güzel bir hikayeniz varsa, hanginizin enerjisiyle açtıysam bu benim enerjim, bu benim hikayem diye yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Çünkü ben de mutlu oluyorum. Kimlerin enerjisiyle uyumlandığımı gördükçe mutlu oluyorum. Kimlere fayda sağlıyorum diye. Yenilenme. Gözden geçir ve yeniden değerlendir. Gerçeklerin değerlendirilmesi, yeni bir yönde hareket etme zamanı. Evet, bazı konuları gözden geçir. Yani geçmişteki konuları bir şurada geçmiş var, öfkeleniyoruz geçmişe ya da geçmişteki insanlara öfkeleneceğiz. Gözden geçir ve yeniden değerlendir. Gerçeklerin değerlendirmesi, yani gerçekçi ol. Gerçekten de hayatını bir gözden geçir, gerçekçi davran her şeye. Ve yeni bir yöne hareket etme zamanı. Yani önüne bakacaksın, hareket edeceksin. Bu yüzden insanlarla kavga etmeye gerek yok. İş, meslek, kariyer kartlarımızda sevgili izleyicilerim, belki de hani karşınızda birileri büyük bir miktar belki bir şeyler Nasıl para sahibi olacağız da bir getirisi olan bir şey olacak sanki. Bunları gözden geçirin sevgili izleyicilerim. Kimseye de bir prim vermeyin. Kavga etmeye, tartışmaya, münakaşaya girmeye gerek yok. Güzel bir yöne doğru doğrulma var. İş konusunda çok güçlü bir iş yeriniz çok güçlenecek gözüküyor. Bir konuda yenileniyorsunuz. Ya yeni bir işe atılıyorsunuz ya işinizde yeni bir konum elde edebilecek olabilirsiniz. Hani ben olasılıkları söylüyorum. Hepinizin hikayesi ayrı ayrı olabilir. Kendi hikayenize göre bakın, değerlendirin sevgili izleyicilerim. Yani bütün hayatınızı gözden geçirin. Çok iyi yaptığınız bir işte mutlu olacaksınız. İnsanlarla da münakaşaya girmeye gerek yok. Sizin konumunuzu, gücünüzü çekemeyen insanlar belki sizi kışkırtabilir, minicik bir tartışmaya sürükleyebilirler. Uzak kalalım, olur mu sevgili izleyicilerim? Çünkü çok güzel bir yeni bir dünya var. Güçlü, yeni, güçlü bir dünyanız olacak sevgili izleyicilerim. Hatta dünyamız olacak, güzel getirisi olacak. Şimdiden hayırlı olsun diyorum. Kimlerin enerjisi ise de alta yorumlarınızı bekliyorum. Ve sizleri çok seviyorum, bizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için de çok çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurluyorum. Hoşça kalın sevgili burçtaşlarım. Allah'a emanet olun.